Canlarım benim selamlar. Limit türev integral trigonometri yani TİLT denemelerinin 2025'in artık son programı TİLT Yıldız Sorular programı. Daha önce TİLT ile ilgili programlar yapmıştım. Hızlandırılmış programı var. Normalde her deneme bir günde toplam 30 deneme 30 günde bitiyor TİLT. Ama bunun 20 günlük bitirme programı, hangi gün 2 deneme, hangi gün 1 deneme çözerek 20 günde nasıl bitirirsiniz diye bir program yapmıştım. Bu videonun açıklama kısmında o programa ulaşabilirsiniz. TİLT ile ilgili tekli soru çözümleri de yaptım. TİLT'in tamamını zaten deneme deneme çözdüm. Hepsinin çözümleri denemelerin üstündeki QR kodlarda mevcut. Şimdi Yıldız Sorular programıyla artık anma hizmetimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Neden TİLT'le ilgili bu kadar program yapıyorum? Neden bu kadar üstüne düşüyorum? Çünkü çok önemli. Benden ders dinleyen bütün öğrencilerimin görmesi gereken bir deneme ve içerisinde görmesi gereken sorular var. Ama kafanızda artık sınavın boyunun çok kısaldığı, sınava çok az süre kaldığı bu günlerde şöyle bir soru işareti oluyor. Acaba bunu yetiştirebilir miyim? Acaba bunu verimli çözebilir miyim? Boşa mı gider zamanım? Bitirebilir miyim? Değer mi, değmez mi? Bunlarla ilgili kafanızdaki soru işaretlerini aslında giderecek bir program bu program. Çünkü TİLT'ten görülmesi gereken soruları sizler için süzdüm. Aslında her soru önemli. Buradaki 450 tane sorunun hepsini gönül ister ki bakın. Çünkü gerek benim hazırlayış serüvenim, gerek benim çözerken hissettiklerim, çözerken yaşadıklarım, çözerken gördüklerim ve sizin yorumlarınız, çözen arkadaşlarımdan gelen geri dönüşleri üst üste koyduğumuzda sonuç şu. Benim öğrencilerimin tamamının TİLT'i çözmesi lazım. TİLT'teki soruları görmesi lazım. TİLT'teki sorulara dokunması lazım. Çözemediği soruları da benden izlemesi lazım. Bu net. Ama 450 tane soruyu artık çözecek zamanımız olmayabilir. O zaman çözülecek soruların hepsi 450 tane soru. Ama mutlaka çözülmesi gereken soruların da bir süzülmesi gerekiyor ve bu dar zamanda bu soruları görmeniz gerekiyor. İşte bununla ilgili bir program yaptım sizlere. Şimdi ben normalde her denemedeki 15 tane soruyu çözüp bitirdikten sonra videonun sonunda bazı sorulara yıldız atıyorum. Bu yıldızlar ne anlama geliyor? Her denemenin zor sorularını mı yıldızlıyorum sadece? Hayır. Bazı denemelerde zor soruları, yani böyle sağlam, seçici, özgün, ayırt edici soruları, böyle boru soruları, ama bazen de soru zor olmasa da kazanım olarak önemli olduğunu düşündüğüm, çeldirici olduğunu düşündüğüm, kavram yanılgılarınızı giderecek cinsten olduğunu düşündüğüm ya da konunun çok fazla kazanımını size tekrarlatacağını düşündüğüm sorulara da yıldız atıyorum. O yüzden yıldızlı soruların hepsini bir toparladım. Ama bu işaretlediğim sorular, burada sanırım 160 civarı soru var arkadaşlar. Yani bu denemenin 3'te 1'i kadarı soru neredeyse. Ama bütün yıldızlı sorular değil. Yıldızlı soruların içerisinden de sorular seçtim. Yani tüm yıldızlı sorular değil arkadaşlar. Yıldızlı sorulardan birazcık eksiltme yaptım. Yaklaşık 150 diyebiliriz. 160 civarı, tam hatırlamıyorum, saymadım. Çünkü sayı üzerinden gitmedim. Hani 150'ye tamamlayayım düz olsun falan demedim. Gerçekten bir denemede sizin görmeniz gereken soruları burada çıkarttım. Mesela birinci denemede bakıyorsunuz arkadaşlar.
13. soru ve 15. soruyu işaretlemişim. Sadece bu iki soruya bakacaksınız. İkinci denemede 6, bak burada çok fazla var. 2, 3, 4, 6, 8 ve 13. soruya bakacaksınız. Üçüncü denemede 1. soru, 4. soru, ondan sonra ben niye bu kadar eğiliyorum ya şöyle. 4. soru, 9. soru, 9. soru, ondan sonra cıma, bir de 14. soruya bakacaksınız. Bu şekilde her denemede sadece bakmanız gereken soruları yazdım buraya. Bunu işaretledim. O yüzden yapmanız gereken şey ne? Ama şunu altını çizerek söylüyorum. Arkadaşlar artık gerçekten sınavın boyu çok kısaldı. Bu konuları eğer bitirmişseniz, yani limit türev integral trigonometriyi şöyle yapıyorsunuz. Yani bu programı şöyle kullanıyorsunuz. Kitabı alıyorsunuz, önünüzü açıyorsunuz, bu programı alıyorsunuz. Gönül ister ki hepsini çözün. Eğer vaktiniz varsa, yetiştirebileceğinizi düşünüyorsanız günde 3 deneme atın ve 10 günde bitirin. Bak gönül bunu istiyor. Ama bu sorular artık süzülmüş sorular. Bu sorular artık son görmeniz gereken sorular. Eğer böyle çözecekseniz de denemenizi açın. Birinci denemeden, ya birinci denemeyi sadece, bu arada 2 soru değilmiş. Şu dördüncü soru gözümden kaçmış, 3 soruymuş. Birinci denemeyi 3 soruymuş gibi düşünün. Dördüncü soru, 13. soru, 15. soru. Açın denemenizi. Sadece 4'ü, 13'ü ve 15'i önce kendiniz uğraşın. Bak burası çok önemli ha. Önce kendiniz uğraşın. Yapabiliyorsanız da çok netseniz, tamam lan bunu ben bununla geldim, bununla giderim lan diyorsanız o zaman tamam, problem yok. O zaman çözün, bitirin. Ama ya çözdüm ama kafamda da böyle bir şey oldu be, bir tedirginlik oldu diyorsanız yine de video çözümünü izleyin. Çözüp cevap anahtarını kontrol ettiyseniz ya da öncüllü sorudur mesela. Öncülün bir tanesinde iki tanesinde böyle takıldıysanız mutlaka ve mutlaka video çözümündeki en azından o öncül kısmını izleyin. Bitirin, sonra ikinci denemeye geçin. İkinci denemede 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 soru var. 6 soru işaretlemişim. Yıldızlı soru 6 tane. O zaman sadece o 6 tane soruyu çözün. Yani ikinci deneme sizin için 6 soruluk bir deneme. Dolayısıyla 160 küsür soruda tilti çok güzel toparlarsanız, tiltten alacağınızı alırsınız arkadaşlar. Yani görmenizi gerçekten çok önemsiyorum. Çünkü buradan soru gelecek. Yani buradan soru evet rakamı rakamına gelmeyecek. Evet grafiği grafiğine gelmeyecek. Ama burada benim amacım size soruların aynısını burada sormak değil. Öyle bir şey yapamam zaten. Soruları bilmiyorum çünkü. Müneccim de değiliz. Yani müneccim de değiliz sonuçta, bilmiyoruz. Ama ben ÖSYM'nin ne soracağını bilmiyorum ama nasıl soracağını biliyorum. Nasıl soracağını 2018'den beri tecrübe ettik. Geçen sene de bu senaryoların hepsini yaşadık. İşte ÖSYM'nin ne soracağını değil ama nasıl soracağını merak ediyorsanız buradaki programı takip edeceksiniz. Ve limit türev integral trigonometri ile ilgili sınavda başınıza gelen şeyleri önceden burada 160 küsür soruda prova etmiş olacaksınız. Bu 160 küsür soruda bir problemi olmayan, yani ben hocam buradan sağa çıktım, bunların hepsini yapamadıklarım da olsa bile anladım ve ben 160 soruda bu yıldız sorular programını çözdüm, bunu kenara koydum diyorsanız arkadaşlar çok yüksek ihtimal full yapacaksınız bu konu, buradan çıkanlardan. Ama hadi buradan bazen böyle aşırı zor soru bir tane falan soruyorlar. O yüzden ben 15 tane çıkıyorsa hadi 14 diyeyim.
Hadi 13 diyeyim. 13-14 arası bir netiniz olacak buradan. Burayı güzel takip edin. Yıldız program kısmını güzel değerlendirin, tamam? Hepinizi seviyorum. Şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve tiltle kalın diyorum. Görüşürüz.